Sahnemizi her yıl olduğu gibi ısıtıyor, şenlendiriyor. Çok güzel yemekler yapıyor, yemek tarifleri veriyor ve onun yaptığı, verdiği bütün tarifler birebir tutuyor. Efendim, Sahrap Soysal!
Adana'nın yolları taştan, aman sen çıkardın beni beni baştan. Yavrum sen çıkardın beni beni baştan. Hem anadan hem kardeşten, aman Adanalı, yandım Adanalı. Evde duramıyorum sana da danalı. Hey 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 hey, hey güllü, hele güllü, kız güllü, hele güllü, peştemalı sümbüllü, peştemalı sümbüllü, aman Adanalı canım Adanalı.
Bravo! Her zamanki gibi muhteşem enerjinizle geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyiyim. Hemen mikrofon.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de çok iyiyim. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii Mehmet Şef'ten sonra pek olmadı galiba.
Aa, aa, duymamış olalım.
Herkes...
Tabii ki oldu. Hem de çok güzel oldu. Bir alkış rica ediyorum.
Efendim,
Çok kıymetli Sahrap Soysal.
şeflerimiz tabii ki çok kıymetli. Master şeflerimiz çok önemli. Ben özellikle de kadınlar için geldim. Haberiniz olsun. Siz varsınız diye. Çok teşekkürler. Bugünkü eşlik edecek hanım.
Hemen takdim ediyorum efendim. Ben bugün ana sahnemizde Adana'nın en sevdiğimiz, sofralarımızın vazgeçilmezi analı kızlı yemeğini yapacağız. Bunu yaparken de çok kıymetli şefimiz Sahrap Soysal'a eşlik edecek olan Şerife Karakuş, AKAPAFED Kadın Kolları Başkanı, Nesrin Karataş, Ekmekdefterim Kurucusu. Kendilerini alkışlarımızla sahnemize davet ediyorum.
Bakar mısınız? Size çok değerli iki tane şefimizi de getirdim. İkisi de Adanalı. Sevgili Nesrin Karataş, ekşi mayalı ekmek konusunda Adana'da tek kişi. Bu arada Şerife Karakuş hocam çok değerli. Çok şey öğreniyoruz ondan. İki Adanalı hanımefendiyi cani gönülden alkışlıyoruz.
Ve sözü size bırakıyorum Sahrap Hanım.
Gelin bakalım. Biz bugün, ay dediler ki bana, Sahrap Hanım ne yapalım? Analı kızlı. Şimdi ben Karadenizliyim. Hayatımda içli köfte oymadım. Hani yuvarlak köfteleri yaparız kızları. Ama onlar çok marifetliler. Adana zaten başka bir kültür. Bugün bir de Adana'nın bütün tatlılarını yedim. En sevdiğim tatlardan biri halka tatlısı. Halka tatlısını yedim. Bayılıyorum halka tatlısına. Taş kadayıf da olağanüstüydü. Bir de Adana baklavası diye bir şey çıkarmışlar. Biliyor musunuz onu? Kenarsız köşesiz baklava. Küçük küçük. Yani böyle bir çatalınızı daldırıyorsunuz, yiyorsunuz. Küçücük bir lokma. Olağanüstü güzel bir Adana baklavası da yedik. Efendim şimdi nasıl yapacağız bunu anlatalım bir isterseniz. Analı kızının hikayesini de anlatalım. Şefim hoş geldiniz. Sizler de tekrardan hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz. Nasıl yapacağız? Analı kızlı nedir? Nasıl bir yemektir? Biraz onu anlatalım.
Analı, teşekkür ederim. Analı kızlı aslında bir çorba değil, başlı başına bir ana yemektir bence. Yani birçok hikayesi var. İsterseniz benim Nesrin'den dinleyelim. Ben bu arada köfteleri yapmaya başlayayım. Sonra sırayla hikayeleri anlatalım.
Nesrin senden dinleyelim.
Değil mi Nesrin'ciğim?
Sesi duyuluyor. İyi mi ses duyuluyor Nesrin?
Evet, tamam.
Şimdi değiştirelim mikrofonu. Sevgili Adanalı hanımlar, hoş geldiniz, sefalar. Ben tabii 25 sene geçmiş yemek yapmaya başlayalı, ilk televizyonla sizinle 25 sene önce tanışmıştık. Ara ara sürdürdük. Şimdi ne diyorum biliyor musunuz? Kızlar diyorum, yemek yapmak istemiyorum, oynamak istiyorum diyorum. <laughs> Çünkü eğlenmek de istiyorum. Biraz yüzünüz gülsün istiyorum. Eğlenmeyi de çok seviyorum zaten. Hem yemek yapalım hem eğlenelim dedik. Buyurun Nesrin Hocam.
Analı kızlı bizim yöresel bir yemeğimiz. Özellikle kışın düğünlerde çok yapılan bir yemek. Bu yemek yapılırken sadece kıyma ve içli köfte hazırlanıyor. Demişler ki kıymamızı nasıl yapacağız geri kalanını? O zaman karar vermişler. Küçük bir içli köfte hazırlayıp içine kıymayı doldurup ana olarak küçük küçük onları hazırlamışlar. Kalan bulgurlu olan parçaları da küçük küçük kızlar olarak hazırlamışlar. Ama bunun en güzel yanı bir yemeği olması ve kızlarla beraber bunu yapması ve nesilden nesile geçmesi.
Harikasınız. Şimdi analı kızlı hangi yörelerde yapılır bileniniz var mı aranızda?
Adana. Erzurum mu? Tarsus tabii ki. Tarsus, Mersin, Hatay yapar. Biliyor, Adalı kız ama biz coğrafi işareti olarak Adana'ya verdik. Adana'nın çünkü hikayesi de çok. Kutlama yemeği, düğün yemeği, aile yemeği.
Evet.
Ama kızlı, anneleri ve kızları bir de çok hoş hikayeleri. Bir hikaye de Şerife sende vardı.
Evet.
Annesiyle kızı küsüyor. Anlat bakalım.
Evet. Bir annenin 7 tane oğlu, bir tane kızı olmuş. Kızını hiç yanından ayırmak istememiş. Ama kızı gün gelip büyümüş, serpilmiş, gelinlik çağı gelince evlenmek istemiş ama anne istemiyor kızından ayrılmak. Bir de başka bir köye gelin gidecek. Kız kaçmış maalesef. <laughs> Sonra araya girmişler. Tabii anne kızının hasretine dayanamamış. Öyle olunca araya girenler de olunca anne kız barışmışlar. Bunu bir düğün yemeği olaraktan. O zaman annesi küçük gelin kızı bolluk bereket getirsin. Düğünler yani kızı çoğalsın. Evlendiği yerde mutlu olsun. Bütün köy halkına bunu yapıp dağıtmış. Büyük bir şenlik yapmışlar. Herkesin evinin de zaten bolluk, bereketli, şenlikli olmasını diliyorum bu arada.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir de böyle bir hikayesi var. Görüyorsunuz Türk mutfağı ne kadar zengin değil mi? Ben en çok da bu hikayelere bayılıyorum. Sizin bildiğiniz ilginç hikayeler vardır mesela. Ne gereği var böreği var biliyor musunuz? Ne gereği var böreği. Bu da Ege'de yapılan bir börek. Gece yarısı börek istemişler, yiyecek bir şey. Kadın oradaki unlarla ne varsa elinde börek gibi bir şey yapıyor. Aslında böreğe de benzemiyor ama karın doyuracak bir şey. Buna ne gereği var böreği demişler. Denizli'de bir yarışmada yedim. Saksan beyni diye bir tatlı vardı. İnanılmaz bir şey. Denizli'nin yanık yoğurdu. Üzerine de pekmez katmışlar. Görüntü saksan beynine benziyormuş. Tabii ben hayatta görmedim ama Türk mutfağında böyle ilginç isimli yemeklere bayılırım. Uydur buydur çorbası, sakala çarpan çorbası böyle çok ilginç. Bir de bizim yüksük çorbası, annelerin yüksükle kestiği yüksük çorbası. Bir de Adana'nın dul avrat çorbası var. Neden öyle demişler biliyor musunuz? Dul avrat çorbası yani eşini kaybeden bir kadının elinden geleni yapıp çocuklarını doyurmak için yaptığı bir çorba. Sonra çok meşhur oluyor. Adı dul avrat çorbası oluyor diye biliyorum. Başka hikaye.
Güzel, evet.
Ha peki bir şey soracağım. Kısır bamya var.
Adana'nın neden kısır demişler? Etsiz olduğu için. <laughs> Tabii Adanalılar çok fena. Etsiz yemeğe yemek demezler. O yüzden de yemeğin adına kısır demişler. Olsun, Adana'yı çok seviyoruz. Adana çok misafirperver, çok güler yüzlü ve çok samimi insanların olduğu bir yer. Şefimiz de gördünüz söyledi. Herkes elinden geleni yapar. Adana Festivali'ne mutlaka gelin. Çünkü biz burada çok mutlu oluyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Bu arada içli köfteyi göstereyim mi size? Allah'ım ya Rabbim. Kocaman, ben neyse bir tane büyük yapabiliyorum. Şu incecik görüyor musunuz? İnanılmaz bir şey. Kamera siz misiniz? Çok severim kamerayı. Şimdi size bir hikayemi anlatayım. Bir gün yıllar önce Seda Sayan'la peş peşe program yaptığımız bir zaman. Ben tabii tabaklar, çanaklar elden topluyorum çünkü yemekçiyim, yemek programı yapacağım. Seda da yanımda ayakkabıcısı neyse saçını yapan böyle bir sürü adamla yürüyor. Bana şöyle bir tembih etti. Sahrap abla dedi, hiç güzel durmuyorsun dedi. Yan dön poz verirken şöyle ellerini aç dedi. Elini de şöyle koy dedi. O gün bugündür size bir Seda Sayan pozu. Kızlar beni izleyin, Seda Sayan. Size verebilir miyim?
Biz de yapalım. Hadi.
Ay.
Şimdi biz yemeğimizi hazırlıyoruz Sahrap Hanım.
Şimdi yemeği anlatıyoruz.
Evet.
Buyurun. Buyurun hocam. Değerli hocalarım, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Biz de seni seviyoruz.
Buyurun.
Çok teşekkürler. Şimdi çorbamızı önceden biraz hazırladık ama burada da bir tekrar gösterelim istedik. Yağını, salçasını verdik. Kavuruyoruz. Az bir nane ile. Naneyi önden verirsek lezzetini veriyor. Biraz tuz, pul biber,
Biraz pul biber. Kimyon.
az bir kimyon.
Kimyon çok yakışıyor.
Çok az giriyor ama yakışıyor.
Evet, her şeyi.
Ama az, ama kimyon ben de çok severim.
Bir tutam karabiber
Karabiber.
ve şimdi suyunu vereceğiz.
Pekala. Sonra bu çorba suyu kaynayacak.
Evet.
Anayla kızı birlikte mi atacağız içine, analı kızla?
Yok. Önce kızları atacağız.
Kızları haşlayacağız, evet.
Evet.
<laughs> Sonra anneler.
Sonra anneleri.
Çok tatlı. Ben bir yabancı.
Bir de nohutumuz var.
Nohut da var ayrıca.
Haşlanmış nohutumuz var.
Peki.
Kuşbaşı etimizden beraber ilave ettim nohutumuzu. Haşlanmış kuşbaşı etimiz var.
Evet şefim. Ha, etsiz olmuyor. Bir de ayrıca kuşbaşı et koydum.
Tabii kuşbaşı et özelliği.
<laughs>
Her ne kadar kıyma kalmamış, içini doldurmamışlar olsa da Adana'da etsiz hiçbir şey olmuyor.
Yenmiyor. Evet, doğru söylüyorsun.
Evet.
Annem olsa kayınvalidem ocağımızı batırdın derdi bugün.
Şöyle.
Der mi?
<laughs>
Şöyle.
Şimdi kızlar evet pişecek.
Kızlarımızı atıyoruz.
Çok az kız koyduk.
Biraz çabuk olsun diye burada çabuklaştırıyoruz arkadaşlar.
Elbette.
Kızlar az oldu Şerife.
Efendim?
Ben kızları az hazırladım sana.
Sorun değil, biz burada hazırımızda vardı Nesrin'cim.
Biz sabahtan anneler, kızlar bir araya geldik. Analı kızlımızı önceden sizler için hazırladık.
Şöyle. Şunu şöyle alalım, bunu değiştirelim.
Pişirdik önceden değil mi kızım?
Evet.
Evet.
Hayır.
Şöyle hazırladık. Görülüyorsa.
Şöyle kameraya göstereceğiz.
Şöyle tutalım Şerife.
Şöyle. Şimdi anneleri ilave edeceğiz. Güzel annelerimizi anaraktan. <laughs>
Güzel annelerimiz, cennetteki annelerimizi de sevgiyle
Buraya da anne koyalım mı Şerifeciğim?
Oradakilerden
anıyoruz.
Koyalım birkaç tane.
birkaç tane koy. Evet.
Geri kalanını ben oraya veriyorum.
Biz de bir ayva çiçek açmış yapalım mı? Pişerken.
Tabii ki çok lezzetli olur yemeğimiz o zaman.
Bir ayva çiçek. Allah'ım ya.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettikleri az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diye kandırma beni.
Ayaş yollarında açtım da geldim, boyunu boyuma aştım da geldim, boyunu boyuma aştım da geldim. Güzeller içinden seçtim de geldim, yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni, seviyorum diye kandırma beni.
Çok karıştırma. Çok karıştırırsan daha şöyle.
Derin uykulardan kaldırma beni, seviyorum diye kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni.
Harikasınız.
Yemeğimiz pişti mi?
Evet, pişti mi yemek, ne durumda kızlar?
Hazır.
Ha, hazır bir gösterelim bakalım.
Hazır. Tabii.
Hemen bir tabağa koyalım.
Şöyle.
Tabaklara koyalım.
Bir sunum tabağına koyalım önce.
Pekala. Bir tane sunum tabağı, derin bir tabak değil mi? Şöyle suyunu az koyalım.
Evet.
Şerife şefim, birazcık anasından kızını süzülerek koyalım ki gösterelim.
Anası. Evet.
Evet. Harikası. Aman aman. Nohut var. Şuna bak sen.
Kuşbaşı et var. Anası var, kızı var.
Annesi var, kızı var. Kuşbaşı et var. Nohut var.
Evet.
Nane var.
Nane mutlaka.
Az kimyon kattık.
Tabii kimyon, karabiber, pul biber.
Kekik var mı? Yok.
Kekik yok. Nane bunun özelliği.
Nane.
Evet.
Pekala. Elleriniz dert görmesin.
Şerife şefimle Nesrin'e çok teşekkür ediyoruz. Siz süpersiniz.
Tadına bakmak isterseniz mikrofonunuzu ben tutayım.
Bir tane de tadına bakalım. Bunları da, Allah'ım bu nasıl bir şey yani? Dünyada şöyle sıcak,
Sıcak ama dikkatli olun.
Çok sıcak, hiç öyle almayın.
çok sıcak. Şunlara bakın, içli köfte bunlar. Allah'ım yarabbim.
Şimdi hemen şey yapalım.
Adanalılar müthiş, müthişler.
Evet. Hemen dolduralım.
Şahanesiniz. Siz gerçekten çok tatlısınız. Elleriniz dert görmesin. Hepinizin öyle. Mutfak arkasındaki bütün şeflerimi sizleri tebrik ediyorum. Süpersiniz. Benim işim kolay, sizin işiniz zor. <laughs>
Sahrap Hanım, siz yıllarca yıllarca bize bunları yaptınız.
Evet, evet doğru.
Artık sıra bizde, biz de size biraz
Yok, bir bir.
Artık ben olmayayım, onlar yapsın değil mi yani?
yapalım. Yapalım.
Ay niyeyse maşallah çift çift geliyor.
Şimdi size bir şey anlatacağım. Sanıyorum bir 4 sene önce Tayyar Bey de burada. Adana Festivali yapılacak, Lezzet Festivali. İstanbul'a geldiler Vali Bey, belediye başkanımız ve burada da sizin yerinizde de bizler oturuyoruz, İstanbul'dayız.
Annelere verelim.
Sayın Vali Bey'imiz de o gün Adana Lezzet Festivali'nde ne yapılacak onu okuyor.
Ben de öyle düşünüyorum ama.
Şöyle söylüyor, işte MasterChef bilmem kim şunu yapacak, sıra bana geldi.
Maşallah. Şey koyacağım. Şu anneleri dağıtalım.
Sahrap Soysal Vali şöyle. Adana çifte tellisi benim yanımda öyle yazıyor. Adam anlayamadı. Acaba dedi böyle bir yemek mi var?
Sonra üzerine ilave edeceğiz.
Ama hemencecik tabii Zeydan Bey bunu bilmez mi? Hemen Vali Bey'i dürttü ve şöyle dedi. Sahrap Hanım oyun oynayacak, Adana çifte tellisi yemek yapmayacak dedi. Ha peki o zaman dediler ve bu. Harika bir şey, iyi ki var.
Oluyor.
Şimdi Adana'nın en ünlü tatlısı nedir desem ne dersiniz? Karakuş. Bence Adana'yı halka tatlısı tabii evde yapılmadığı için sokak tatlısı diyoruz biz ona ama olağanüstü bence.
Karakuş. Evet, birer tane.
Ama karakuş tatlısı. Peki Adana'nın çorbalarını sayalım desek Nesrin ve Şerife Hanımcığım.
Hadi sayalım.
Evet.
Sayın bakalım Adana'nın çorbalarını.
Yüksük çorbamız en
Analı kızlımız,
Yüksek
önemli ve unutulmaya yüz tutmuş bir çorbamız.
Peki.
kara çorbamız var.
Adana tarhanamız, Adana tarhanası.
Adana tarhanası.
O da maalesef unutulmaya yüz tutmuş bir yemeğimiz.
O yoğurtla ve yarmayla yapılan bir tarhana.
Yoğurtla, bulgurla yapılıyor ama onun ilk yapılma aşamasında menengiç ağacının yaprakları kullanılıyor.
Tamam, anladım.
Özellikle.
Bir de kara çorbamız var.
Tabii kara çorbamız var.
Bakliyatlarla, mercimeklerle yapılan. O da herhalde çok yapılmıyor artık.
Tamam. Evet, doğru.
Börek çorbamız var.
Börek çorbası.
Para para çorbamız var.
Mantılı.
Küçük olan para para çorbamız var.
Para para çorbası.
Evet.
Kamya çorbası diye bir hayır.
Evet, hayır çorbamız var.
Kamya. Topalak da yok mu sizde topalak çorbası?
Var.
Topalak var. Sırayla.
Hadi say
<laughs>
Topalak ünlüsü.
Şerife.
Sırayla.
Topalağımızı da saydık. Börek çorbası mesela yanlış bilinen mantı şeklinde kapatılıyor. O börek çorbası ama maalesef onu yüksük çorbası diye lanse ediliyor.
Yeter. Evet. Evet, doğru.
Onu aşacağız inşallah. Ben bütün derslerimde doğru olanı öğretiyorum okulda.
Aşıcı. Harikasınız. Ay ne tatlı. Kadınlara bayılıyorum ben. Ne tatlılar değil mi? Bizim yemek kültürümüzü. Tamam, şefler çok tatlı, bayılıyoruz şeflere ama bizim yemek kültürümüzü ileriye taşıyacak olanlar daima tüm dünyada da gelenek ve görenekleri her zaman kadınlar olmuş.
Evet. Daha
Bütün kadınları alkışlıyoruz buradan. Şimdi bana cinsiyet ayrımcısı diyeceksiniz ama şimdi benim tabii 3 oğlum var. Ben 4 erkekli bir evde yaşıyorum. Tek kadın. <laughs> Neyse ki Allah kısmet ederse inşallah bir kız torunum geliyor. Nasıl sevindim, nasıl sevindim yani. İnşallah seneye karşınıza babaanne olarak belki de torunumla gelirim. Ne güzel onu da oynatırız. Öğretiriz ona da. <laughs> Şimdi çorbaları dağıtmaya başlıyoruz.
Evet, biz bu yemeklerimizi biliyorsunuz meşhur kara kılçık ekmeğimizle ya da tandır ekmeğimizle yiyoruz.
O ekmek eline getirdik mi?
Bugün getiremedim.
Yedik mi biz? Yedim çünkü içeride.
Yedim, çok güzel. Evet, İçeride ekmeklerimiz.
Kara kılçık buğday. Evet, kara kılçık buğdayına çok bayılıyorum ben de.
Getiremedim.
Ekşi maya konusunda uzmandır. Sakın unutmayın.
Ekmek defterim.
Nesrin şefim çok tatlı, ekmek defterim onun.
Teşekkür.
Şerife hocam çok kıymetli. Halk Eğitim Merkezi'nde yıllardan beri yüzlerce talebe yetiştirdi. Ona da ayrıca bir alkış alalım. Şerife hocama. Ekmek teknesi ne alkış alıyoruz? Bir de size de alkış alalım yani. Sizi seviyoruz. Şimdi biz, ben Melek Baykal var tiyatrocu, çok yakın arkadaşım. Bursa'da gastronomi festivaline katıldık onunla.
Tamam mı?
Fakat ben sıkıldım, çok yemek de yapmak istemiyorum. Melek oynayalım diyorum, Melek oynamıyor. Ben attım kendimi ortalara, oynamaya başladım tabii Bursa'da. Melek en sonunda çıktı şöyle dedi. Bu Sahrap'ı çok seviyorum ama çok şikayetçi.
Masada.
Ya oynuyor ya konuşuyor dedi. Şimdi bizim sanıyorum
Ekmekler geliyor.
sahnemiz de burada sona eriyor. Çünkü bekleyenler var değil mi?
Evet.
Evet, Tayyar Bey geldi, sizi inin demek istedi.
Yok, bizi izlemeye geldi. İnin demedi.
Her şey dağıtılıyor. Bir şeyi alacağız, Adanalıyım. Onu alıp sonra ineceğim. Merak etmeyin. Adanalıyım. Bir şarkı çok seviyorum Adanalıyım.
Oynayalım.
Evet. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Çok kıymetli.
Seviyorum. Onu vereceğiz değil mi o şarkıyı?
Hep beraber.
Şefler bana gülüyor. Süpersiniz, sizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Nesrin Bey'e, Şerife.